Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Salat-ı Fethiye'nin fazileti hakkında. Salat-ı Fethiyye veya Salatul Fatih, yani her kapalı, kilitli şeye fatih anahtar olan salat, Fatih açıcı demektir. Bu salat özellikle kilitli, sıkıntılı, meşakkatli işlerin fethi açılması için bir anahtardır. Yani bütün bunların çaresi, ilacı Efendimiz Muhammed Mustafa'ya bu salat ile salatu selamdır. Salat Fethiye şudur. Allahümme salli ve sellim ve barik ala seyyidina Muhammedin fatihi lima ughliqa vel hatimi lima sabaqa nasiril hakka bil hakkı vel hadi ila siratikel mustakim ve ala alihi hakka kadrihi ve mikdarihil azim. Meali şöyle ki, Allah'ım kapalıkları, kilitlenmişleri açan, geçmiş peygamberlere muhur basan, onların sonuncusu bulunan, Hakka hak ile yardımcı olan, mahlukatı senin doğru yoluna hidayet eden Efendimiz Muhammed Mustafa'ya, ehli beytine, onun yüce kadru kıymetince, azim miktarınca çok büyük derece ve pek yüce olan mertebesince salatu selam eyle ve onu mübarek kıl, bereketli eyle. Fazileti ve esrarı. Bu salatın yüz yirmi bin salavat-ı şerife gücünde olduğu mana aleminde Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tarafından bildirilmiştir. Bu salatın hikmeti şöyle ki, bu salat-ı şerife okuyanı cehennem ateşinden korur. Kırk gün okuyanın tevbesi kabul edilir, günahları bağışlanır. Cuma gecesi bin defa okuyan Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ile görüşür. Yaşadığı devrin büyük velilerinden ve kütüplarından olan Ahmet Ticani Kaddesallahu sirru Hazretleri yakaza halinde bu salatın faziletini Resul-i Ekrem Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme sorar. Cevaben bir kimse salat-ı Fethi bir defa okursa Zamanın başından salavat getirenin okuduğu zamana kadar insu cinin ve meleklerin getirdiği salavata denk sevap kazanır. Günahları da bağışlanır buyurmuşlardır. Geçmişte zamanın kütüplarından Muhammed el-Bekri Kaddesallahu sirruh Hazretlerine ait olan bu salat öyle büyük bir salattır ki Resul-i Zişanımız sallallahu aleyhi ve sellem mana aleminde beyanı ile ömründe bir defa dahi bu salatu selamı okuyan kişi cehenneme girmez. Mağrib saadatinden bazısının nakline göre bu salat Allah Teala tarafından bir sahife ile Muhammed el-Bekri Kaddesallahu sirru Hazretlerine indirilmiştir. Bu zatın soyu baba tarafından Hazreti Ebubekir radıyallahu anhu'ya, anne tarafından da Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme dayanmaktadır. Bu salata kırk gün devam edene Allah Teala bütün günahlardan tevbe nasip eder. Her kim bu salatı perşembe veya cuma yahut pazartesi gecesi bin defa okursa Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ile uyanık halde buluşur. Ancak bu salat kılınacak dört rekat namazın ardından okunmalıdır. Bu namazın birinci rekatında üç kere Kadir Suresi, ikinci rekatında üç kere Zilzal Suresi, üçüncü rekatında üç kere Kafirun Suresi ve dördüncü rekatında üç kere Muavvizeteyn yani Felak ve Nas sureleri kıraat edilmelidir. Bu salavatın sahibi olan büyük kütüp Muhammed el-Bekri Hazretleri demiştir ki, ömründe bir kere ömründe bir kere bu salatı okuyan cehenneme girerse Allah Teala'nın huzurunda beni yakalasın. Yukarıdaki bu sözlerin sahibi olan zat Abdülkadir Geylani Kaddesallahu sirrahu Hazretlerinden sonra benim bu ayağım doğuda ve batıda bulunan bütün velilerin boynu üzerindedir diyebilmiş ikinci zattır. Bir kere kendisi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin kabrini ziyaret ederken Fahri Kainat Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ona Allah seni ve zürriyetini mübarek kılsın diye açıkça hitap etmiştir. İmam-ı Şa'rani, İmam-ı Şahab ve Munavi rahimahumullah gibi birçok alim bu zatı en mübalağalı ifadelerle medhu sena etmişlerdir. Es-Savi El-Esrar-ı Rabbaniye sayfa kırk beş.